Şöyle söyleyeyim yani. Basma perçem değil yani. Böyle perçem atarlar.
Ha böyle perçemlere pis perçem mi oluyor abi bunlar?
Evet. Tabii. Normal basma perçemli kuş oldu mu oynamaz. Böyle pis olacak kuş.
Öyle mi abi?
Evet. Kanat yapıları güzel olacak. Geniş olacak. İnce oldu mu o kuş kanat yer.
Öyle mi abi?
Kanat ucu çalışıyor yani. Namık abinin kırganatlardan bu da.
Ağaca kanatlar.
Evet, ağaca kanatlardan.
Bunu nereden aldın abi?
Bu beyaz da atar. Bunu bir arkadaştan aldım ben. Bu çok güzel. Ben kendim uçurdum bunu. Bu kuş 10 yıldır bende bu kuş.
10 senedir sende.
He, bu dişi 10 yıldır bende. Bunlar yani o kuşlarımla, o kuşlarımla.
Boz dumanlı kuyruk mu?
He, anne de bozdu ana kuyruk dişi.
Baba da boz dumanlı kuyruk.
Evet.
Ne yapıyor bunu bu kuşlar?
Vallahi bunlar 50-60 metre oynar bunların yavruları.
Bunların videolar var mı sende?
Yavrusunun olacak.
Tamam abi, onu da at. Onu da biz ekleyelim, baksınlar.
Yavrusunun olacak. Tamam. Yavrusunun olacak.
Ne bunun meziyetleri ne yapıyor mesela? Nasıl uçum tarzları?
Hem taklalı. Bak bunlardan bir tane de ben kaybettim. Uçurdum kuşu, burada uçuruyordum o zaman bahçede. Bir işim vardı, onu halletmeye gittim. 14-15 taklayla oynuyordu. Yavru başladı. Şu çatının ucundan sokulmaya başladıydı. Bir yere gittim geldim, kuş kayıp. Buraya indi, biri yakaladı mı götürdü mü?
Ha.
Genel kuşlardan parayı basan alır abi.
<laughs> Öyle mi diyor abi?
Evet, parayı basan alır abi.
Yepyeni bir video ile Birtakla TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir yerdeyiz. Ankara'dayız. Hasanoğlan'dayız. Meşhur Çinçin Ramazan abimizin yanındayız.
Evet.
Arkadaşlar bugün burada, hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Bugün burada Ramazan abinin uçurmuş olduğu kuşlar var. Tüy mevsimi, ara ara itmam veriyormuş hayvanlara. Onların çekimini yapacağız. Ramazan abinin burada beslediği kuşları var. Yaklaşık arkadaşlar bir 5-6 tane kümesi var. İçindeki bu kuşları inceleyeceğiz. Oyun kuşları hakkında bilgiler alacağız. Keyifli seyirler diliyorum. Video başlamadan önce de videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bize çok destek vermiş olursunuz. Ramazan abi nasılsın abi?
İyiyim Allah'a şükür. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah. Ne yapak baba? Kuş uçuruyor.
Kuşlar devam abi.
He, devam, aynı devam.
Yaş kaç Ramazan abi?
42.
Allah hayırlı uzun ömürler versin abi.
Amin amin cümlemize.
Ne zamandan beri besliyorsun abi?
Valla beyazları kardeş bir sene neyim oldu yaklaşık 3 çift aldım.
Yok abi, kuşları ne zaman, yani kuşçuluk ne zamandan beri var abi?
Ya kuşları mı? Valla bebelliğimizden yani 95 96'dan belli besleriz yani.
Yani 30 yıldır besliyorsun abi.
Evet.
12 yaşında falan yani 10-12 yaşında başladın.
Evet, evet. İlk önce paçasızdan başladık yani beslemeye.
Kutlardan.
Evet.
Yani kut diyoruz arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Bango.
Onları besliyordun abi.
Onları besledim. Ondan sonra paçalıya döndü.
Ha, onlarda bir de yarış güvercinleri de var değil mi onlarda?
Evet.
Aynen, onlar da acayipmiş ya.
Onlardan besledik.
Abi yanar döner var, Arap var, beyaz var.
Yani
Arkadaşlar birazdan inceleme yapacağız. Burası da Ramazan abinin evi. Bakın şu aşağılar falan hep kümes arkadaşlar. Bak dışarıda da uçum kümesi var. Sağ taraf uçum kümesi. Merdiven altları komple kümes. Ramazan abi de bayağı da kuş var burada. Abi bunları biraz elde inceleyelim.
tabii.
Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Kümesin içi burası bayağı büyük. İçeride inceleyelim. Bu beyazlar dediğim bunlar mı abi?
Yavrudur. Dirseklerde ne markalar olur.
Beyazlar bunlar abi.
Evet. Soylar bunlar yani. Hepsi bir soy beyazların.
Perçemli mi abi?
Evet. Pis perçem atar, düz atar.
Aha.
Yan perçem atar.
Pis perçem dediğin ne abi?
Pis perçem yani şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar acayip burada.
Şöyle söyleyeyim yani. Basma perçem değil yani. Böyle perçem atarlar.
Ha böyle perçemlere pis perçem mi oluyor abi bunlar?
Evet. Tabii. Normal basma perçemli kuş oldu mu oynamaz. Böyle pis olacak kuş.
Öyle mi abi?
Evet. Kanat yapıları güzel olacak. Geniş olacak. İnce oldu mu o kuş kanat yer.
Öyle mi abi?
Kanat ucu çalışıyor yani.
Bunlar omuzdan mı çalışıyor abi?
Evet.
Ne yapıyor abi peki bu kuşlar?
Bunlar
Ramazan abi.
20 metre, 30 metre oynarlar. 8-10 takla. Ekelliğinde hem de. Evet, ekelliğinde.
Ekelinde oynuyorlar abi.
Hatta kanat veriyorum, uçurdum. Şimdi tüye girdiği için yenikten kanat veriyorum. Kanat verdikten sonra yenikten gene uçuracağım yani.
Tekrar kaldıracaksın abi.
Evet.
Maşallah abi. Burada bir de yanar dönerler var abi.
Yanar dönerler hem süs hem oyun kuşu.
Onlara bakalım abi bir de.
Tabii.
Yanar döner ak kuyruk takka perçem. Bunlar ne dedin abi? Hem süs hem oyun kuşu mu dedin?
Hem süs hem oyun, evet.
Şöyle arkadaşlar. Bunları uçurdun mu Ramazan abi?
Uçurdum.
Bunlar ne yapıyor abi? Hem süs dedin ya.
Bunlar 6-7 taklayla oynarlar.
6-7 takla oynuyorlar.
Evet. Oynarlar.
Kaç sefer yapıyorlar abi?
Bunlar çok çalışkan yani.
Çalışkan kuşlar.
Çalışkan. Yani bir saatin içinde 20-30 tane takla.
Yani her dakika aralığında geliyorlar.
Evet. Ama 10 metre, 15 metre.
O tarz oynuyorlar.
Evet.
Metrajları öyle.
Yok. Bende uzun giden kuş yok kardeş. Ya benim kuşum standart olsun yani 20 metre, 30 metre.
Abi şurada bir de Arap kuyruk var.
Evet.
O Araplar ne abi?
Bunlar da süs oyun.
Nasıl süs abi? Süs dedin ne? Oyun diyorsun, süs diyor.
Hem süs hem oyun kuşu yani.
Nasıl oluyor?
Hem yerde bakacaksın böyle kitap gibi, hem havada bakacaksın yani.
Ha. Paçalar da böyle. Arkadaşlar şöyle bakın. Bunlar ne yapıyor?
Bunlar da aynı. Yanar dönerlerle aynı yani.
Bu beyazların hepsi aynı değil mi abi?
Evet, aynı soy.
Hep aynı.
3 çift damızlığım var. Gerisi hep yavru.
Burada bir de dumanlı var.
O dumanlılarım zaten benim tarihi eserlerim bunlar.
Tarihi eser bunlar mı abi?
Bunların evet, vazgeçilmezlerim bunlar.
Bunlar.
Evet.
Vazgeçilmezlerim bunlar.
Senin kuşların bunlar abi.
Evet.
Bunlar vazgeçilmezsin. Kaç senedir besliyorsun abi?
Vallahi 20-25 sene olmuştur.
Bunlara.
Evet.
Bunlar ne yapıyor Ramazan abi?
Ben yurt dışına gittim. Bunları hep çatıya bıraktım. Rusya'ya. Bunlar çok güzel yani.
Yurt dışına gittin bunları vermedin ama.
40-50 metre yok vermem, vermeyeyim ya.
Bunlar nereden buldun Ramazan abi?
Bunları dayımın oğlu var bir tane. Ondan aldıydım. Ondan ürettim yani.
Bunlar 40-50 metre oynuyor dedin ya abi.
Bunlar aynı sorun. Bir de evet.
Kaç sefer yapıyorlar? Mesela yavruluklar, ekelikler, oyun tarzları nasıl abi?
10 tane 15 tane atlar. Bunlar uzun gider yani. 40-50 metre.
Metraj uzun olduğu için seferi de az yapıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
10 tane yapıyor diyorsun abi.
Evet.
10 tane de az bir sefer değil abi.
Bunlar da yavruları onların.
Bu dumanlılar.
Evet. Şu Araplar da o dediğim Araplar işte. Arkadaştan aldığım.
Bakalım abi bunlara bir de.
Bunların abi bunlar onlarla bir işte o uçurduğum Araplar.
Bunlar ayrı mı? Uçurduklarına bir.
Evet. Biri bu.
Bakalım abi onlara bir de.
Biri bu erkek.
Arap erkek.
Evet.
Bir kanatlarını açma şansın var mı abi?
Tabii.
Baksın arkadaşlar da. Bir feki varmış. Uçuracaksın mı abi bunları?
Yok uçurmam bunları damızlı.
Bunlar damızlık.
Tabii. Bunları kaybetemem yani. Gerçekten çok güzel kuşlar.
Bunlar ne yapıyordu?
Dediğim gibi bunlar 15-20 metre anca oynar. Ama bak kardeşleri vardı. Kayboldu o. Sana ne diyeyim? O 10 seferine denk geldim. 45 dakika uçuyormuşmuş. 10 seferine denk geldim aklım aldı.
Allah.
10 tane seferine denk geldim bekledim. İnsin hemen alacaktım. Kuş kayboldu gitti.
Kuş havada mı kayboldu abi?
Evet. İşte karın ilk yağdığı gün kuş, 3 tane kuş bulutta kayboldu gitti. Alışkın kuş.
Aa.
Ya hava boşluğuna kapıldı gitti. Ya kar gözlerini aldı.
Yok abi bir de kar gözlerini alıyor. O
Onunla da bu kardeş zaten. Yavruları da şu.
Arap mı abi?
Evet. Dumanı kirli de atıyor bunlar.
Duman içinden mi veriyor?
Evet. Dumanı kirli de atıyor bunlar. Bu da yavruları.
Bunlar uçuracaksın.
Bunu uçuracağım. Bunu uçuracağım. İzlettirmem lazım.
İnşallah abi.
Beyazlardan da iki yavru daha atacağım. Erkek atacağım. Dişi atmayacağım. O iki tane daha uçuracağım beyazlardan.
Niye erkek uçuruyorsun abi?
Erkek uçuracağım. Dişiler dursun yani.
Bir şey dursun.
Erkeğin fazla yani.
Ya erkek fazla ondan abi.
He.
Bunlar perçemliyle düz mü veriyor abi? Başka atıyor mu?
Evet.
Takka falan veriyor mu?
Yok takka vermiyor.
Sadece perçembe düz veriyorlar abi.
Perşembe düz. Bak şu ebe dişi var. Ebe dişi. Bunlar fitilli olur böyle.
Tüydeler bir de.
Tüydeler şimdi. Bu ebe dişi.
Ebe dişi bu mu abi?
Evet.
Deve dişi bu. Belki 8-10 yaşında vardır kuş.
8-10 yaşında.
Evet.
Peki Ramazan abi bu kümesi temizlememişsin ya. Niye temizlemiyorsun abi?
Şimdi temizlersen mikrop kalkar. Yerden kuşlar ölür.
Öyle mi abi?
Evet.
Ha bunun bir zamanı mı var abi?
Tabii. Zamanında temizleyeceğim.
Mesela hangi zaman aralığında temizliyorsun abi bunları?
Kışa girmeden temizleyeceğim.
Temizliyorsun. Aşı falan yapıyor mu?
Evet. Yapıyoruz, karma vuruyoruz. Evet.
Onları da yapıyor. Sağlıklı zaten kuşlar maşallah.
Evet. İlaç kullanmıyorum zaten.
Hiçbir ilaç kullanmıyor mu abi?
İlaç yok.
Ne yapıyorsun abi? Ya hastalık falan?
Yemini suyunu veriyorum, tamam.
Hastalık olmuyor.
Yok.
İyi maşallah abi.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Maşallah. Arkadaşlar burası bir kümesti. Diğer kümeslere bakalım. Arkadaşlar burası da ayrı bir kümes.
Beton.
Betonla yapmış Ramazan abi buraya. O kalıp beton mu abi bunlar?
Evet, kalıp kendim attım. Kendim yaptım.
Kendin mi yaptın abi?
Evet.
Bunlar ne abi? Bunlar burada fazla kuş yok. 6 tane kuş var.
Bunlar da yani
Bunlar özel herhalde biraz.
şu beyaz da beyazlardan.
Bir bakalım abi onları. Şu kirli ne abi? Kirli beyaz gökler var.
Bunlar da şimdi arkada göstereceğim. Onların yavrularından. Bunlar en az 6-7 yaşında var bunlar.
6-7 yaşında. Bu kirli ayrı kan mı?
Evet. Yok, gene aynı kuşlarımdan benim. Arka öbür bahçedekinden. Boz dumanlardan.
Tamam, dumanlılarla alakaları var mı yani?
Aynı aynı giriyor giriyor. Tabii giriyor.
Ha, giriyor. Bu yani başka kan mı veriyor?
Giriyor giriyor. Giriyor. Bozkirli de atar bunlar.
Bozkirli'den mi veriyor?
Bozkirli de atar. Boz dumanlı atar.
Sen peki hiç araya kan girdin mi? O kadar sene.
Girdim girdim.
Ha, ondan böyle kirli falan belli.
Girdim. Girdim.
Bu gökler ne abi?
Bu gökte
Arkadaşlar biraz şey kümes basık.
rahmetli Namık abinin ırganatlardan bu da.
Ağaca kanatlar.
Evet, ağaca kanatlardan.
Bunu nereden aldın abi?
Bu beyaz da atar. Bunu bir arkadaştan aldım ben. Bu çok güzel. Ben kendim uçurdum bunu. Bu kuş 10 yıldır bende bu kuş.
10 senedir sende.
He, bu dişi 10 yıldır bende.
Bunların altından yavru mavru uçurdun abi.
Uçuruyor.
Neler yapıyor abi?
Vallahi sana ne diyeyim? Birini kaybettik.
Biri kayboldu.
Kırganat, gök kırganat yavruyu kaybettik. Birini de atmacaya verdik. Çok güzellerdi. Ama bol taklalı.
Çok takla var. Bu göklerden mi onlardan?
14, 15. Gökler bir yani.
Hepsi bir.
Evet.
Şu ne abi? Şu da mı aynı?
Hangisi? Dumanlı mı?
Dumanlı.
Dumanlı benim dumanlılardan.
Aynı dumanlılar.
İçerideki dumanlıdan. Aynı.
Ha.
Orijinal.
Bunlar eş için mi koydun abi buraya bunları?
Yok, erkeğe dişiyi ayıracağım ya.
Yani ayıracağım.
Yavru almayacağım çünkü. Kuş çok.
Peki bu dumanları göklere vurdun mu?
Yok.
Hiç vurmadın.
Vurmadım.
Sadece gökte
Vurmadım. Şimdi onlarda da takla bol, onlarda da takla bol oldu mu girilmez yani.
girmiyorsun öyle abi.
Yok yok.
Beyazlara mı giriyorsun abi onlar?
He, beyazlara.
Beyazlara girdiğin zaman ne yapıyor?
Güzeller.
Oyunu tabi tabi çok süper.
Böyle kırdığın zaman iyi oluyor mu abi?
Kırdı mı daha kırdan atlar.
Neler yapıyor abi?
Adamın aklını alır ya. Anlatmak mümkün değil yani.
İzlemek lazım diyor abi.
Evet. Ben zaten fazla kimseyi çağırmam yani kuşa. Gelin benim kuş burada oynuyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Gören göz kılavuz istemez yani. Kaç tane kuş şu kendini frenleyemedi, tele çarptı atlama. Tabulutun kaçının katından atlayıp geliyorlardı böyle.
Tele vurdu öldü abi.
Tabi. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Onu damızda attım. Boz dumanlıydı. Öyle bir kuş yoktu ya.
Emeklerine sağlık abi.
Ya sağ olasın.
Burada böyle bir kümesti arkadaşlar. Ramazan abinin dolu kümesi var. Böyle bir yerlere gidiyoruz.
Gel.
Arkadaşlar köpek möpek her şey var.
Benim eski kümes de buraydı. Evin altıydı. Şimdi tavuk koyuyorum.
Burası da mı kümesti abi?
Şimdi tavuk koyuyorum.
Tavuk koyuyor.
Gel baba şu kenardan gel.
Köpek saldırıyor mu abi?
Gel gel saldırıyor. Adamı yer o.
Burada damızlıklarım var.
Evet.
Bozkirli, kaplama bir bozkirli. Bunlar bozkirli de atıyor dediklerin onlar mıydı abi?
Evet.
Aynı değil mi bunlar da?
Bak şimdi yavruları da göstereceğim bak.
Yeni yavrular. O bozkirlinin yavruları mı abi bunlar?
Evet. Bunlar hep yavru.
Bak kuyruktan veriyor abi.
Veriyor. Bak gördün mü?
Bunun kardeşi kim? Oo.
Dur. Onun kardeşi şu.
Boz dumanlı vermiş. Arkadaşlar bozkirli vermiş.
Onun kardeşi bu.
İki tane bozkirli. Şöyle. Boz dumanlı vermiş. Dumanlı kirli ak kuyruk vermiş. O da ne abi?
Biri ala, ala.
Ala mı? Gök ala mı?
Şeye beyaz perçemli mi beyazlarımdan gök takka perçeme vurdum böyle attı. Bu da beyazlarımdan.
Maşallah maşallah. Ramazan abi bütün yavruları çıkarttı. Yavaş abi kuşa basma. Aman.
Elimi hiç ellemiyorum ki.
Yavrular da bunlar abi.
Bunlar da boz dumanlılarım benim.
Bunlar da mı aynı kan oluyor abi? Bunlar farklı dediğin kuşlar bu mu?
Yok aynı bunlar. Şeyle o dumanlı kirlilere bunlar gidiyor işte.
Dumanlılarla. Bunlar giriyor.
Evet.
Bunlar ne yapıyor?
Bunun bak yavrusunu uçurdum. Bak yavrusunu da işte tele çarptı. Onu damızla ayırdım. Vallahi işte en babaları bunlar yani. O kuşlarımla.
Boz dumanlı kuyruk mu?
O kuşlarımla. He, anne de boz dumanlı kuyruk dişi.
Baba da boz dumanlı kuyruk.
Evet.
Ne yapıyor bunu bu kuşlar?
Vallahi bunlar 50-60 metre oynar bunların yavruları.
Bunların videolar var mı sende?
Yavrusunun olacak.
Tamam abi, onu da at. Onu da biz ekleyelim, baksınlar.
Yavrusunun olacak. Tamam. Yavrusunun olacak.
Ne bunun meziyetleri, ne yapıyor mesela? Nasıl uçum tarzları?
Hem taklalı. Bak bunlardan bir tane de ben kaybettim. Uçurdum kuşu, burada uçuruyordum o zaman bahçede. Bir işim vardı, onu halletmeye gittim. 14-15 taklayla oynuyordu. Yavru başladı. Şu çatının ucundan sokulmaya başladıydı. Bir yere gittim geldim, kuş kayıp. Buraya indi, biri yakaladı mı götürdü mü? Atmaca alma şansı yoktu da.
Ha. Çaldılar mı diyorsun abi kuşu?
Aldılar gittiler. Başkan ben evde bulamayınca.
O gökbenekli ne abi?
Dur söyleyeceğim. Bu da onun dişisi şeyin.
O da mı akkuyruk?
Boz dumanla kuyruğu. Evet.
Tek akkuyruk vermiş arkadaşlar.
Evet.
Bu da dişi.
Bu da dişisi. Bu da dişisi.
Bunlar damızlık abi.
Tabi. 10-15 yıldır bende bunlar.
15 yıldır sende.
Tabi.
Maşallah abi.
Bu da onlara giriyor.
Bu da boz dumanlı benekli mi?
Bu da evet. Bu dişi de onlara giriyor.
Perçemli.
Evet. Zaten markalar çıkıyor.
Perçem çıkıyor mu abi bunlardan?
Pis perçem çıkar işte böyle.
Ha böyle çıkıyor abi.
Evet, böyle perçemli böyle çıkar.
Beyaz var mı bunların kanında?
Var. Beyaz da atar.
Ha, ondan mı veriyor?
Beyaz da atar. Beyaz da atar bunlar.
Kanat elleme, dirsek açma falan oluyor mu?
Yok yok, hiçbir şey yok. Benim kuşum kanat ellemez. Kanat ellediği an anneyi babayı da çıkartırım.
Niye çıkartırsın abi?
Kanat elleyen kuş iyi olmaz ki ya.
İyi olmaz.
Evet. Bak bu da o perçemlinin eşi. Bak bunlar hep biri alt biri üst yavrudur bunların.
Ya da duvarlak kuyruk.
Evet. Böyle pis perçem olacak. Kuş oynayayım diyorsa tipsiz olacak ya.
Senin için tipsiz olacak abi.
Evet. Tipsiz olacak kuş abi.
Tipli kuş oynamıyor mu abi? <laughs>
Oynamaz abi.
Bir de orada gök takka perçem var abi.
Evet.
Onlar ne?
Bunu kendim uçurdum ben. Bunu birinden aldıydım. Çok güzel kuş. Kendi beyazlarıma girdim işte.
Bunu.
Evet.
Bu ne yapıyordu?
Bu çok güzel.
Uçurduğunda ne yapıyordu?
6-7 takla oynuyor. Füze gibi bunun atması, gezmesi. Uçtuktan sonra oyuna geldikten sonra gezmesi. Çok güzel bir diş.
İyi abi.
Bak abi kötü olacak perçemi. Takka kötü olacak. Onu da zaten bak biliyorsun beyazlarıma vurdum işte, buna vurdum. Öbür taraftaki beyazlarımdan.
Onu bunu beyaza vurdu.
Tabii. Bu beyaza vurdum işte. Hep zaten doğuştan hep markaları takarım ben. Dirsekten falan tabi.
Markalar takıyorsun abi.
Tabi takılır markalarım ben.
Belli olsun diye.
Tabi. Abi kaçıyor kuşun. Marka var. Aramıyorlar bile insanlar. Bura pirana gibi.
Evet. <laughs> Ne gibi abi?
Pirana pirana. Yemin ediyorum bak.
Ne yapıyorlar abi?
Yeter ki adam kuşa beni arıyor. Adam Aksaray'dan beni arıyor. Diyor ki bunlardan dişi var mı? Dayı sen kuşu kimden aldın? Hayırdır? Ben götürüp kuş da satmam ihaleye mihale.
Ne diyeyim?
Taksaraya gitmiş abi.
Adam bunlardan dişi yok mu diyor bana.
Piranalar mı yakalamış abi?
He, var abi. Bu da o gökle şeyin yavrusu. Beyazın.
Bu.
İlk büyük yavrusu.
Gökperçemli.
Evet. He, bu da uçum kümesine gidecek.
Uçurdun mu?
Yok. Alacağım işte. Bunu da uçuracağım.
Uçurmadan. Tüyü de zaten.
Kovalamaya başlayacağım. Tüyü de. Elimi ellemiyor mu?
Aynası da var.
Ele şey.
Elde durmuyorlar.
Akkuyruk, akkuyruk.
Akkuyruk mu? Aynayı gördüm ben.
Ondan sonra şu beyazı uçurdum kendim. Kendim uçurdum. Burada uçurdum.
Bunu mu abi?
Evet.
Ne yapıyordu abi bu?
Bu beyaz mı?
Düz mü bu?
Evet, düz. Bu beyaz yok, erkek.
Düz beyaz. Dişi mi? Erkek.
Dişisi içeride.
Ne yaptı abi bu?
Bu mu? Çok güzel. 1,5-2 metre kalıyordu yere. 25-30 metre sıçramayınca gitmez. Ses tabanca böyle ses mermi satan ya tüfekle. Aynı öyle.
Öyle.
Tabi. Bak bir de ta şuradan giriyordu dayı. Bak şuradan evin aradan ta kümesin arayı biliyorsun değil mi benim? Şu aradan ta oraya giriyordu.
Maşallah abi.
Bu kuş. Dişisi de burada.
Bunu uçurdun mu?
Bu uçurmadım, kendi açtı oyun.
Kendi söktü.
He. Kendi açtı kümeste.
Bunlar damızlık abi.
He. Bunları hiç uçurmam ya. İki, hep
Bunlar atları dar ama yavruya uçuruyorsun değil mi abi?
tabi. Şimdi buraya iki tane kan girdik yani. Yani iki tane kuş aldım birinden. Onlardan girdim işte. Biri şu bozkirli. Biri bu bozkirli. He.
Kaplama bozkirli. Bunu farklı mı getirdin?
Evet.
Abi ben bunu o ötekilerden zannettiydim.
Muttalip dayıdan aldım bunu.
Muttalip dayının kuşu mu o?
He. Biri de şu.
Muttalip dayıya da selam olsun buradan.
He.
Topal Muttalip namı değer.
He.
Bu da bozkirli perçem.
Biri de bu. Evet.
Bunlar Muttalip dayının mı?
He, Muttalip dayı'nın. İki tane erkek aldım.
Hiç yavru aldın mı?
Aldım da uçurmak nasip olmadı işte. Uçuracağız büyürse.
Ha, yeni uçuracak.
He. Bakalım ne çıkacak. Rahmetli Namık abinin kırganadın yavrusu işte bu. Boz yavru.
Bu mu?
Evet. Bu boz yavru da onun.
Arkadaşlar kuşlar ele de sığmıyor. Tüy de dişi.
Dişi bu.
Uçtu mu bu?
Uçurmadım. 2-3 o gök kırganatlardan çıkma işte.
Göklerden mi çıktı bu?
Uçurmadım. İki tane kaybettim. Birini atmaca aldı. Birini de kaybettik. Dedik bari elimizde dişi bulunsun. Dişiler birkaç tanesi ölmüştü.
Yazık etmeyelim dedin abi.
Evet, aşağı kümeste. Onu da yazık etmek dedik.
Orada da mı kümes var abi?
Oraya şey işte evin altıydı. Orayı fare dadandı. Fare dadanınca çıkarttım kuşlar orada. Yeni kümesler yaptım.
Orada da kuşlar var. Oradan da bir de oraya bakalım abi.
Orada şeyler var, civcivler var. Kuş yok orada.
Yok abi burayı demiyorum. Bir kümes daha var ya evin altında.
He. Onlar süs. Şey ya. Bol paça, mol paça.
Olsun. Süs kuşlar da besliyorsun abi.
Burada işte.
Arkadaşlar burası da ayrı bir kümes. Burada da süs kuşlarım var abi.
Evet. Siz işte bol paçalar, mol paçalar.
Bir tane inceleyebilir miyiz abi elde?
Tabii.
Yanar döner.
Yanar döner. Dişi o.
Arkadaşlar paçalarına bakın. Şöyle şöyle. Ne yapıyorsun abi bunları?
Süs ya, hoşuma gidiyor.
Yerde gezdiriyor.
Bir yerde geziyorlar işte.
O da mı aynı abi paçası?
Evet.
Arkadaşlar paçalara bakın. Şöyle şöyle vallahi. Bunlar daha büyür.
Büyür büyür. Bunların anneleri şey, kırmızı takkalı böyle.
Sarı.
Evet. Sarı kırmızılar var ya. Şimdi bak yavrularını göstereceğim size.
Kırmızı dediğiniz sarı.
Evet.
Birinin perçemi var.
Evet. Bunlar takkalı da atar da atmamış bu sefer.
Birine akkuyruk vermiş.
Kardeşleri vardı beyaz takkalı, öldü.
Bunlar böyle uzayacak değil mi abi paçaları?
Uzayacak, daha uzayacak.
Ne yapıyorsun abi bunlardan?
Evet işte yerde bakıyoruz, hoşumuza gidiyor.
Peki bu genel kuşlardan sahiplendirme yapıyorsun Ramazan abi?
Genel kuşlardan parayı basan alır abi.
<laughs> Öyle mi diyorsun abi?
Evet, parayı basan alır abi.
Yani sahiplendirme yapıyorsun abi.
Evet, yaparız.
Arkadaşlar ben bu videonun açıklama kısmına Ramazan abinin iletişim bilgilerini, telefon numarasını falan ekleyeceğim, sosyal medya bilgilerini. Oradan kendine daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Evet, burada uçum kümesi arkadaşlar.
Kuşu burada uçuruyorum boşlukta.
Burada uçuruyorum koca arazide.
He, ev bura ama daha önceden burada uçuruyordun herhalde.
Evde burası. Evet, şurada uçuruyorduk. Telden sıkıntı oluyordu.
Burada ne var abi uçanlar? Bakabilir miyiz biraz?
Burada
Arkadaşlar Ramazan abi de kendi de demirci zaten. Demirci ustası. Demir ustası. Abi bu da bayağı sağlam zırh gibiymiş.
1,5 ton.
Bu. Dumanlı mı?
Evet, dumanlı yavrum.
Bu yavru.
Evet.
Uçan kuş dediğim bu muydu abi?
Evet, evet. Arkadaydı işte, buraya getirdim. Uçuracağım yine bunu.
Yani uçuracaksın abi.
Uçuracağım.
Boz dumanlı var orada. Boz dumanlı kirli var. Arap var.
Araplar bir yani, öbür Araplar, uçan Arap var ya. Bunu uçurdum, başlattım. Çok güzel. 1 metre 2 metre kalıyor yere ama tüyde olduğu için
Boz dumanlı kirli de. Boz dumanlı kirli.
kanat şeye gelmiş, 3'e gelmiş. Uçurmuyorum yani arkadaşlar.
3 fekte.
Evet. 7-8 taklayla oynuyor, 20 metre falan gidiyor yani.
Ne zaman kesiyorsun abi?
Keseceğim işte, 3 kanata gelmiş.
Keseceksin abi.
Keseceğim.
Beyaz var orada, ondan mı uçuyor?
He, o beyazlarından işte.
Bunlar hep uçan taraf değil mi abi?
Evet.
Buradaki hepsi uçuyor.
Evet, uçan. Bunlar hep başladı. Kanat bekliyor işte.
He, kanat bekleyenleri buraya koydun abi.
Bak. Evet, evet. Tek kanada kalmış.
Çekmiyorsun değil mi abi hiç?
Yok.
Kanadını. Kendi atıyor.
Yok, yok. He, kendi büyüyor. Ondan sonra uçuruyoruz. Bu da kendi o beyazlarından işte. Şöyle.
Aynı kuşlar zaten.
Aynı aynı. Zaten bak ta burada bebelik markası var bak. Gördün mü?
Marka da atıyorsun abi.
Tabi markası var bak. Ondan sonra
Bir de orada açık bir boz dumanlı var abi, o ne?
o da şeyin boz dumanla kuyruklardan benim işte gene aynı.
Aynı kuşlar.
Aynı aynı. Burada sadece 4 tane kuş var. 4 tane kuş var ayrı.
Ayrı.
Ayrı he. Bu da onlardan he.
Böyle de atıyor rengini böyle açık.
Böyle kanatlarından.
Uçuyor mu bu?
Uçuruyoruz da tüy de şimdi.
Tüy olduğu için uçurmuyor.
Evet uçurmuyor. Bu da dişi.
Arkadaşlar bu da böyle bir hayvan. Peki Ramazan abi, iyi bir taklacı güvercin, iyi bir oyun kuşu sence nasıl olur abi? Ne vasıfları taşıması gerekiyor?
Vallahi ne diyeyim kardeşim. Kuş yerini bilecek. Kuşa katışmayacak. Hedefe geldi mi kuşları çıkartacaksın. Hedefine geldi mi hedefine iniyorsa en iyi kuş o kuştur. Yok gidip sağa sola atarsa, yok kuşa katışırsa, yok kardeşim o kuştan hayır gelmez.
Yani senin
Komple sülalesini kazıyacaksın gidecek. Şu. O da boz dumanlıyla aynı yumurta kardeşi. O perçemli de dedim ya uçurdum.
boz dumanlı kirli, bu tüyden çıkmış gibi.
3'e geldiydi ya. He bunu uçuracağım canım. Kanat bekliyor işte. Son kanadı kalmış bak.
Kanat bekliyor. Bir fekte.
He, bu da çok güzel.
Bunu da tekrar kaldıracaksın abi.
Evet. Bunu da kaldıracağız yeniden kardeşim.
Abi emeklerine sağlık.
Sağ olasın.
Burası da senin uçum kümesi.
Kirliler ayrı işte. Kirliler ayrı.
Bu kirliler ne abi?
Bu kirliler arkadaştan aldım da. Beğenmedim, geri vereceğim ya.
Geri mi vereceğim?
He, geri vereceğim. Kuşu adamdan aldık, adama geri vereceğiz yani.
Ha, hoşuna gitmedi, geri vereceksin abi.
Yok abi yok. Hoşuma gitmedi, geri vereceğim adamın kuşunu. Bir de işte şey var. Bir çift takalı var. Onlar ayrı yani.
Gerisi bir yani.
Bunlar ne abi? Dumanlı mı?
Evet, takalı. Ak kuyruk.
Dumanlı taklalar. Bunlar ne? Bunlar ayrı kuşlar mı?
Ayrı bunlar. Arkadaştan aldım. Kuşlar ölüyormuş. Buraya getirdi. Biz de bakıyoruz yani. Bunlar da oyun kuşu yani. Uçup oynamış kuşlar.
Arkadaşından geldi abi bunlar. Baş kanadını almışlar.
Kuşlar ölüyordu buraya. Kuşlar ölüyordu buraya getirdi.
Baş kanadını almışlar.
Bakıyoruz yani şimdi.
Bir ayrı olan bunlar var abi.
Gerisi Araplar bir işte. Şu dumanlıların yavrular. Dumanlı yavrum işte. Bu da makaslı.
Bunu uçurmayacağım mı abi?
Uçup oynamış. Geri uçuracağım.
Bunu bir damızlık yapacağım.
Yok, geri uçuracağım bunu.
Kanatlarını kesmişsin ama.
Kestim kestim de.
Ama gelmesi bayağı sürer.
Olsun.
Çekeceksin mi?
Bekleriz yani. Sıkıntı yok.
Öteki seneye bulur abi.
He, olsun. Canımız sağ olsun.
Bu kadar var abi toplam.
Evet. Bu kadar. Başka da yok yani.
Ramazan abi bugün bizi burada ağırladığın için sana teşekkür ederiz abi.
Sağ ol, rica ederim kardeşim. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun abi. Arkadaşlar bugün Ankara Hasanoğlan'daydık. Namı değer Çinçin Ramazan abimizin yanındaydık.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Çinçin'de doğup büyüdün abi.
Evet, doğma büyüme ora.
Ondan sonra buraya geldin Hasanoğlan'a.
Buraya geldik.
Yakın da bana. Ramazan abi komşum da sayılır benim.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bugün Hasanoğlan'daydık. Ramazan abinin kuşlarını inceledik. İşte 4-5 tane kümesi vardı. Evin her tarafını zaten kümes yapmış gördünüz. İyi de emek veriyor. Yani bu işe emek vermiş birisi. Oyun kuşları hakkında bilgiler aldık. Ramazan abinin kuşlarını uçurduk, inceledik. Bu programımızın da sonuna geldik. Bambaşka birtaklatv programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.